<clears throat> Yani evet, ben de birkaç gün bölgedeydim. Adana, Osmaniye, İskenderun, Antakya, Pazarcık, Narlı, Nurdağ gibi yerlere gittim. Hem dayanışma, gönüllülerin özellikle dayanışma faaliyetlerine katıldım. Hem de doğal olarak bölgede çeşitli temaslarda bulundum. Ya tablo şu gerçekten, yani insan televizyondan izleyince işin boyutunu görüyor ama doğrudan alanda olunca felaketin büyüklüğünü görüyorsunuz. Yani Antakya gerçekten yok olmuş bir kente dönüşmüş. Yani merkez, Antakya merkez, Armutlu inanılmaz bir şey. Yani Cumhuriyet Mahallesi, hatta yani Antakya'nın çeperindeki çeşitli mahallelerde bile, mesela Serin Yol gibi mahallelerde bile gerçekten inanılmaz yıkımlar yaşanmış durumda. Yani şöyle tarif etmek mümkün. Mesela Adanalılar ve Diyarbakırlılar, yüzlerce ölü var biliyorsunuz Adana'da. Yıkılan bina sayısı az da olsa Diyarbakır'da öyle. Orada da yüzlerce ölü var. Oradan gelenlerin ve benim orada da gözlemlediğim, örneğin Adana'da, ya burası deprem mi? Yani asıl deprem gerçekten Antakya'da, Maraş'ta, Adıyaman'da vurgusu çok yapılıyordu. Onu yerinde gerçekten gözlemliyorsunuz. Başka bir şey olmuş durumda. Kentler yok olmuş. Yani ve en önemli şeylerden bir tanesi, örneğin Antakya insansızlaşmış durumda. En önemli tespitlerimden bir tanesi şu: kentlerde yalnızca diyelim ki Antakya'da kent yoksulları kalmış durumda. Yani kentin, ki Hatay biliyorsunuz çok büyük bir şey. Yani Fatih Bey siz de oralısınız. Yani 1 milyon 700 binlik kentin merkezi önemli ölçüde boşalmış durumda. İnsansızlaşmış kentlere tanıklık ediyorsunuz. Ya burada tabii şöyle bir şey var. Yani bugüne kadar çok konuşuldu. Yani bugün sonuç depremin 15. günü ama şuna tanıklık etmek gerçekten yalnızca tanıklık etmek ve laf düzeyinde konuşmak değil. Ya deprem öncesi hiçbir hazırlığın olmadığı ortada. Yani bu hazırlıklar yapılsaydı, yani o klasik söylemle biz karşılaşmayabilirdik. Yani deprem öldürmez, binalar öldürür meselesi. Yani Hatay, Antakya'nın merkezinde bile ayakta kalan binalar var. Yani siz doğru bir yöntemi belirlerseniz, yani o fay hattı üzerinde geçen yerlerde de ayakta kalan binalara tanıklık ediyorsunuz. Gerçekten yani ortada tedbir alınmamış, ön çalışması yapılmamış, hazırlık yapılmamış bir gerçeklik var. Yani 1999'da fay hattı yasası konuşulmuş ama fay hattı yasasına rağmen fay hattına binalar yapılmış, havaalanları yapılmış. Böyle bir gerçeklik var. Deprem sonrası da aslında devletin güçsüzlüğü ortaya çıkıyor, hazırlıksızlığı ortaya çıkıyor. Ne konuşsak konuşalım. Ya şimdi Armutlu'da halen eğer tuvalet sorunu çözülememişse bu çok önemli bir şey. Aynı şeyi Pazarcık'ta yaşadık ya. Pazarcık'ta tuvalet sorunu devam ediyor. Yani şimdi depremin üzerinden geçmiş 12, 13, 14 gün, cumartesi döndüm ben bölgeden. Yani şimdi siz bu sorunu çözememişsiniz. Çadırlar meselesi. Yani çadırlar inanılmaz iptidai çadırlar. Yani kurulan çadır kentler var, eli yüzü düzgün yerler var ama bölge kış koşullarında ve çadırlarla bu işi çözmek mümkün değil. Esas itibariyle bölgeye ne yapılması gerekiyor? Ya basit işler yani şimdi sizin sonuçta koca Türkiye'yi konuşuyoruz. Barınma sorunu çözememişsiniz. Konteyner kentleri taşımanız lazım. Yani konteyner kentler yaratmanız lazım. Tuvalet sorununu çözmeniz lazım. Yani bunu çözemeyen bir gerçekten orta yerde bir idare söz konusu. Yani ve bölgede en önemli şeylerden bir tanesi güven sorunu önemli ölçüde büyümüş durumda. İki nedenle güven sorunu ortaya çıkmış. Ya birincisi gerçekten insanlar sonuçta siz ne anlatırsanız anlatın yaşadıklarınızı görüyor. Yani şu anda enkaz kaldırma çalışmaları fiili olarak başlamış durumda. Resmi de başlamış durumda. Enkaz altında ne kadar insanın olduğunu kim biliyor? Yani bugüne kadar yapılan çeşitli çalışmalarda, çeşitli simülasyonlarda açıklanan rakamın çok üstünde ölümlerden bahsediliyor. Bölgeyi görünce bunun tersini düşünmek mümkün değil. Yani Antakya merkezde iddialı bir şey belki söylemek mümkün ama girilmeyen binalar dışında vallahi tam girilmemiş sokaklardan bahsetmek mümkün. Yani sokaklar iç içe girmiş. Yani binalar yıkılınca birçok sokağın halen kapalı olduğuna tanıklık ediyorsunuz. Yani şimdi siz binaların altında kalan, enkazın altında kalan cenazeleri kaldırmadan burada enkaz çalışmasına başlıyorsunuz. Tablo aynen şöyle gelişmiş durumda. Birinci günden itibaren insanlar, sevgili Atilla Sertel de söyledi, o çığlıklara cevap veremeyen bir şey var. Yani binalar enkazın altında kalanlara insanlar önce enkazın altındakilerini kaldırın diye hamle yapmışlar ve burada bu hamleye cevap veren bir işin doğrusu ilk 3 gün cevap veren yok gönüllüler dışında. Şu andaki talep şu: Enkazın altındaki cenazelerimizin vücut bütünlüğüyle bize verilmesini istiyoruz talebine kadar gelmiş durumda. Şimdi siz enkaz kaldırmaya başladığınız andan itibaren enkazın altında kalan depremzedelerin, insanların vücut bütünlüğünü bile koruyamayacağınızı görüyor insanlar. Yani burada ciddi bir şey var. Yani ve bu tepkiler belli ki giderek daha da büyüyecek. Yani yaraların sarılması kulağa hoş gelen bir kavram ama yani yaraları sarmak gerçekten çok zor. Niye? Onu da söyleyeyim. Deprem bölgesine gitmeden önce felaket ve cinayet diye bir makale kaleme almıştım. Bir yazı yazmıştım gözlemlerimle. Ama gerçekten bölgeyi görünce felaketle cinayetin iç içe girdiğini görüyorsunuz. Yani siz önlem almadığınız sürece, ki cinayet bir katliama dönüşmüş durumda. Yani bölge açısından baktığınızda bunu net olarak görüyorsunuz. Burada belki üzerine gidilmesi gereken ve dikkat edilmesi gereken en önemli şeylerden birisi de gerçekten bölgenin demografi yapısı değişebilir. Yani deprem böyle bir sonucu da beraberinde getirebilir. Özellikle evet doğru, Hatay bir kadim kent, Maraş bir kadim kent, Adıyaman bir kadim kent. Yani buralardaki insanların ortak kaygısı bölgenin demografi yapısının değişebileceği, değiştirilebileceği, buralara müdahale edilebileceği kaygısı son derece güçlü. Böyle ciddi bir güvensizlik var. Bu da son derece önemli. Diğeri ve önemlisi, bakın evet depremin üzerinden 15 gün geçti ama devlet işin doğrusu AKP ile mevcut iktidarla iç içe geçmiş bir kavram olduğu için devlet kavramını belki doğrudan kullanmak gerekiyor. Ya dayanışma kampanyalarını, şu dayanışma kampanyalarına bile müdahale eden, halen müdahale eden, bakın halen müdahale eden bir anlayış var. AFAD devlet adına bütün dayanışma kampanyalarını, dayanışma hamlelerini bir biçimde kontrol etmeye çalışıyor. Hatta zaman zaman el koyuyor demek mümkün. Şimdi burada mesela şöyle bir şeye ihtiyaç var. Bu çok önemli. Bunu Pazarcık'ta gözlemledim. Antakya'da net olarak gözlemledim. Hem dayanışma çalışmaları hem de enkaz kaldırma ve sonrasıyla ilgili çalışmalarda mutlaka bölgenin bütün aktörleri sürece dahil edilmeli. Yani yalnızca iktidarın kontrolündeki bir şey güvensizliği arttırır. Dayanışma kampanyalarına mutlaka bölgedeki bütün siyasi partiler dahil edilmeli. Dayanışma kampanyalarına ve o anlamıyla da dayanışma ile ilgili gelen şeylerin, dayanışma ürünlerinin dağıtımına da bölgenin bütün sivil toplum örgütleri dahil edilmeli. Meslek odaları dahil edilmeli. Yani Türkiye Mimar Mühendisler Odası bu sürecin içinde olmalı.
Türk Tabipleri Birliği bu sürecin içinde olmalı. Çok net şunu görüyoruz. Bunlar bu sürecin dışında bırakılmış durumda. Yani oysa bunlar depremin birinci gününden bugüne bölgede ciddi çalışmalar yapanlar. Hele hele meslek odaları, Türkiye Jeoloji Mühendisleri Odası gibi, Türkiye Mimar Mühendisler Odası gibi odaların bölgeyle ilgili öncesi raporları da dikkate almayan bir anlayışın, bir zihniyetin olduğu yerde bunların sürece dahil edilmesi gerekiyor. Bu sürece dahil etmenin aynı şekilde enkaz kaldırmada, durum tespitinde ve yeniden yapılaşmada da son derece önemi ve ihtiyacı var. Yani enkaz kaldırma sürecine mutlaka meslek odaları dahil edilmeli. Buna baroları da dahil ederek söylüyorum. Bölgenin baroları mutlaka bu sürecin içinde olmalı ve şöyle bir şey oluşmalı. Yani devlet yalnızca kendi inisiyatifinde, bakanların inisiyatifinde bir çalışma asla yürütmemeli. Bölgenin bütün aktörleri, hem siyasi aktörleri, hem akademik aktörleri, hem de sivil toplum örgütleri sürece dahil edilmelidir. Bu son derece önemli. Muhalefet partileri bunu dikkate almalı. Böyle bir öneriyi öne çıkarması gerekiyor. Bu olmadığı sürece şunu net olarak bugünden söylemek mümkün. Ortaya çıkacak bütün sonuçlar, yani iktidarın kendi kontrolünde ve kendi kadrolarıyla ortaya çıkaracağı bütün sonuçlar şaibeli olacaktır. Soru işaretlerini taşıyacaktır. Ya şimdi siz sağlıkla ilgili bölgede Türk Tabipler Birliği'ni sürece dahil etmezseniz gerçekten bu noktada net şeyler söyleyemezsiniz. Yalnızca salgına atıfta bulunarak ya da salgın potansiyeline, hijyenik koşullara atıfta bulunarak söylemiyorum. Yani şu anda bölgede faaliyet yürüten, sağlıkla ilgili faaliyet yürütmede Türk Tabipler Birliği'ni bir kurumsal kimlik olarak muhatap almanız gerekiyor. Bölgede siz gerçekten yıkımın boyutlarını görmek, sorunları tespit etmek için Türkiye Mimar Mühendisler Odası'nı sürece dahil etmek zorundasınız. Bölgenin jeopolitik yapısını görmek için Jeoloji Mühendisleri Odası'nı sürece dahil etmek zorundasınız. Bir şey daha söyleyeyim. Bakın çok önemli. Hep üzerinden atlanan bir şey. Ya inanılmaz bir şey. Yani sonuçta depremi yaşayan insanların anlatımlarını dinledik. Şu anda yaşayanları dinledik. Çığlık seslerini dinleyenleri ve çaresiz kalanları dinledik. Psikolojik yardım. Yani mesela Türkiye'de gerçekten Türkiye'de bu alanda etkin olan bütün psikologlarla, kurumsal yapılarla önümüzdeki döneme yönelik çalışılması gerekiyor. En önemli ihtiyaçlardan bir tanesi de bölgeye mutlaka terapi yapacak, bölgede bu alanda çalışma yapacak hem depremi yaşamış aileler açısından hem depremde gönüllü olarak çalışanlara yönelik bir psikolojik destek acil bir zorunluluk olarak ortada duruyor. Bir diğeri Bütün bu çalışmaları yaparken bölgeye yönelik karar alabilmek için de demin saydığım kurumları sürece dahil etmek lazım. Buna siyasi partileri de kastederek söylüyorum. Yani CHP'sinden İYİ Parti'ye, İYİ Partisi'nden HDP'ye kadar bütün siyasi partiler sürece dahil edilmeli. Yani sonuçta bölgedeki yaşanan felaketin sonuçları eğer ortadan kaldırılacaksa, eğer gerçekten yaralar sarılacaksa, temel gelirde de, eğitimde de, sağlıkta da, iletişim olanaklarında da, barınmanın yeniden yapılandırılmasında da bu kurumların, bu yapılanmaların sürecin doğrudan işin içinde olması gerekiyor. Bu iktidar sözcülerinin not ederek yapacağı bir iş değildir. Burada not edilecek şey gerçekten sorumlulardır. Not edilecek şey beceriksizliktir. Not edilecek şey aradan 15 gün geçmiş olmasına rağmen enkaz altında insanların olmasıdır. Yani insanları not edeceğiz diye tehdit edeceklerine bunları görmek ve burada bu süreçte çalışacak bütün aktörleri sürece dahil ederek ortak bir çözüme doğru odaklanması gerekiyor. Şöyle bir şey zorunlu, yani bölge açısından zorunlu bir şey gerçekten. Bu sorunların ortaya çıkması açısından da. Yani bu işi müteahhitlere yıkarak bu işten kurtulmak mümkün değil. Yani bu işi yalnızca yapı denetim firmalarına yıkarak bu işin içinden kurtulmak mümkün değil. Yani bu iş imar affına evet diyenlerden, yani o anlamıyla bakanlık düzeyinde olanlardan milletvekillerine, milletvekillerinden belediye ve belediye başkanlıklarına, imar sorumlularına, müteahhitlere ve işin doğrusu bir siyasal kültüre, bir yaşam kültürüne kadar uzamış norm insanlara da, yani orada oturan insanlara kadar uzanan o zincirin bütün halkalarının masaya yatırılması gerekiyor. Yani biz 1999 depremi sonuçlarını gördük. 3000'e yakın dava açılmış. 3000'e yakın açılan davanın 2700'ü zaten beraatle sonuçlanmış. Ama burada sistemi sorgulamadan, sistemin gerçek sorumlularını öne çıkarmadan, onları müteahhitlerle birlikte yargı önüne çıkarmadan bu işten ders çıkarma şansı yoktur. Yine ders çıkarma laf düzeyinde olacaktır.
Peki.
Bölgenin bütün sorunları, daha doğrusu bu felaketin sonuçlarında rol oynayan bütün kişi ve kurumlar bence mercek altına alınmalı ve masaya birlikte yatırılmalıdır.
Peki. Çok teşekkür.